Cüneyt Özdemir, Ayşe Barım'ın gözaltına alınması ve ardından tutuklama süreciyle ilgili olayın karmaşıklığına vurgu yaparak şu ifadeleri kullandı: "Tutuklama kararıyla hakim karşısına çıkıyor ama neden tutuklanacağını da anlamış değilim. Haksız rekabetten soruşturma açılmıştı, ardından Gezi olaylarından gözaltına alındı. Şimdi neyle tutuklanacak? Olaylar çok hızlı değişiyor. on iki yıl önceki Gezi olaylarından dolayı şu anda soruşturma yürütülüyor. Dün gece on dört saat ifade vermiş. Sorular arasında FETÖ bağlantısı bile geçmiş. Çünkü birini tutuklamak istediğinizde en kolay suçlama bu oluyor." Özdemir, ayrıca Ayşe Barım'ın yakın çevresinin adliyede beklediğini belirterek, on on beş kişi hala adliyede bekliyor ama ilginç olan hiç oyuncu yok. Kaç oyuncusu var ki diye sordu. Kenan Taş, Özdemir'in bu sorusuna detaylı bir yanıt verdi. "Toplamda elli sekiz oyuncusu var ve hepsi çok tanınmış isimler. Ekranda gördüğünüzde hemen hatırlayacağınız, Türkiye'nin en önemli dizilerinde, Netflix projelerinde, uluslararası platformlarda rol alan kişiler. Ama bir kişi bile mi adliyeye gitmemiş? Bu gerçekten dikkat çekici." Bu değerlendirmeler, Ayşe Barım soruşturmasının medya ve sanat dünyasında nasıl yankılandığını gözler önüne sererken, olayın gelişmeleri merakla takip ediliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?